Seni Çok Bekledim yeni bölümde neler olacak? Analiz videomuza geçmeden önce Seni Çok Bekledim dizisi çok güzel, hiç bitmesin diyenler videomuzu beğensin, kanalımıza abone olsun, sayımızı görelim. Hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Selo tarafından vurulan Erol hastanede yaşam mücadelesi verirken tüm bu olanlar için kendini suçlayan Kadir bir an evvel Selo'yu polise teslim etmek için elinden geleni yapar. Babasını bulacağını ümit ederken bir ikiz kardeşi olduğu gerçeğiyle yüzleşen Ayliz annesiyle yüzleştiğinde ne cevap alacaktır? Oğlu Umut'la kaçak durumuna düşen Selo her şeyi geride bırakıp uzaklara gitmeyi başarabilecek mi? Selo tarafından bıçaklanan Kadir yaşam savaşını kazanır. Fakat Selo Erol'dan intikam alma niyetinden vazgeçmemiştir. Erol ise istemeden sebep olduğu ölümün ardından yıkılan hayatların vicdan azabını kaldıramamaktadır. Ayliz babasının kim olduğunu bulmaya çalışırken Kadir sonunda bir ipucuna ulaşır. Selo'nun hiç beklemediği bir anda karşısına çıkan Meryem Zahide'ye benzerliğiyle onu şaşırtır. Cemal'e gelen bir video ise işlediği cinayetin bilen tek kişinin kendisi olmadığı gerçeğini yüzüne vurur. Cam evde karşı karşıya gelen Selo ve Erol nihayet kozlarını paylaşacaklardır. Sizler de Seni Çok Bekledim dizisi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Seni Çok Bekledim dizisi yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Seni Çok Bekledim dizisi videosu için alt taraftan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler.